Yenge.
Hı.
Ya ben sana işle ilgili bir şey soracağım.
Sor tabii ki Orhancığım, sor bakalım.
Şimdi bunlar bana satayım diye helva verdiler ya.
Evet.
Ben düşünüyorum düşünüyorum bunu nerede satacağım hiçbir fikrim yok.
Canım bunda düşünecek ne var ki? Getireceksin benim şirkete öğlen. Diyeceğim tabii ama... <laughs> Ay şirket yok ki artık. Ya ben alışamadım tabii. Ay ben de bilemedim ki Orhan şimdi sen ne yapsan.
Benim iş teklifim hala geçerli.
Öyle bir teklif artık masada değil Selin Hanım.
Aa, aklıma bir şey geldi.
Ne?
Şimdi sen büyük bir markette bir stand açacaksın. Ürününü orada tanıtacaksın. Hem ben sana bunun için yardım ederim.
Yengem benim bu harika, çok, çok, çok. Harika bir fikir ya, gördünüz mü yengemi? 2 dakikada çözdü mevzuyu işte.
Hayırlı uğurlu olsun da ben gelinimden yanayım. Ha bunu da bil.
Ne demek tanıtamam?
Ben bunu tanıtamam.
Ne demek bunu ya, baksana ne güzel. Mis gibi helva.
Ben havyar tanıtacağım sanıyordum.
Ne?
Evet, ben helva tanıtmam.
Ya canım, ya ne önemi var? Ha havyar, ha helva ya. Sonuçta aynı parayı alacaksın.
Ay yok, benim de kariyer hedefim var yani. Hayır, bundan 5 yıl önce olsaydı tanıtırdım ama şimdi mümkün değil. Ürün gamımı yükseltmem gerekiyor, kusura bakmayın.
Senin gamlarını da... Tövbe estağfurullah ya. Nasıl yapacağım? Helva. Merhaba. Helva alır mısınız?
A thousand stars are shining bright, as if to say tonight's the night. Here we are, we two, I'm in love with you. Say that you love me. I bring you love, my beautiful beloved.
Ve...
Ve...
Aşkım bak gel.
Lan ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun?
Hayatım bu satış, bu promosyon, satış.
Ne yapıyorsun?
Ürünleri satmaya çalışıyorum. Dur, sakin ol, sakin ol.
Ne yapıyorsun?
Oğlum yapmıyorum. Ürün pazarlama bu. Dur, aşkım, aşkım göründüğü gibi değil. Göründüğü gibi. Bırak, bırak. O benim emeklerim. Emeklerim gidiyor bak.
Senin emeğine başlarım.
Hayatım dur, yanlış anlıyorsun. Hayır. Hayatım sen beni çok yanlış anladın. Kırmaya gerek yok. Yanlış anlıyorsun ama gerçekten bak. Aşkım sayma ya. Say, say, say nefes al. Derin derin nefes al işte böyle.
Orhan. Ne oluyor ablacığım? Ne bu halin?
Ya abla beni çok yanlış anladı senin ya. Ben pazarlama yapmak istiyordum o kadar yani.
Neyi pazarlıyordun peki Orhancığım? Kendini mi helvayı mı?
Lan sen benim kardeşimi mi aldatıyordun?
Saçmalama Fatih.
Ay enişte olur mu öyle şey ya? Ya aşkım bir dur. Dur, dur. Nefes al çok sinirlisin. Yuh be. Tamam hayatım tamam.
Seni öldüreceğim Orhan. O etleri bir dakika.
Zeynep.
Fatih.
Abla? Enişte. Abla ya. Aşkım bir sakin ol. Oturup güzel güzel konuşalım ha. Aşkım.
Ne oldu Cansu Hanım? Niye şaşırdınız?
Sadece sinirlenmiş bir şekercizade kadını daha.
Bir şey demeyecek misiniz?
Uy ne diyeyim bilmiyorum kızım, bilemiyorum. Ha bunu ben mi doğurdum onu düşünüyorum. Hiç yakıştıramadım.
Anne ne diyorsun ya?
Bak, anne deme.
Ben sana bir şey diyeyim mi Yadigar? Bu şirket mirket işleri bize göre değil anam. Kızım size göre hiç değil. Baksana 2 günde biti kanlanmış herifin.
Ayfer teyze o ne biçim bir laf ya?
Sus lan! Ayfer teyze deme.
Ayfer teyze deme.
Ben sizin gibileri iyi bilirim.
Aa, abartmayın canım. Çocuk kendine göre bir pazarlama yöntemi bulmuş. Anladığımız kadarıyla başarılı da. Ne var bunda? Bunda kötü bir şey yok.
Yengem çok haklı işte. Yengem şu an çok haklı. Hepinize söylüyorum. Tam bir saat içinde 20 koli mal sattım ben bir kere.
Orhan, hayır benim seni destekliyor olmam bunu sürekli yapacağın anlamına gelmiyor. Ancak bir kez göz ardı edilir.
Hele bir daha yapsın. Hele bir daha yapsın. Mahvederim seni.
Tövbe, tövbe aşkım. Tövbe, tövbe. Hayatta yapmam. Ama yaptırırım. Yaptıracağım. İş yapıyoruz ya sonuçta. Biziniz. Koyacağım oraya 3 tane taş gibi adam. Satacağım helvayı. Satacağım helvayı. Paraları basacağım.
İndir o yani.
Orhan, bak bu iki oldu. Seni bir daha kızlarla basarsam senin helvanı yaparım oğlum.
Aşkım tamam yaparsın. Ya kusura bakma ama ben de suçsuzum yani. Onlar geliyor.
Ay. Ay bana. Ben iyi değilim. Ben hava almaya gidiyorum. Böyle olmayacak. Yoksa ben bunu...
Git kızım git.
Hayat.
Git hava al git kızım git.
Yanlış anlıyor.
İndir aşağı ayağını.
Git git. Kızım peşine. Hadi.
Dana gibi oturayım burada. Çavuş.
Selin.
Kesin terliği.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.